Sipariş mi hanımefendi? İsim neydi?
Rojin Demirci. QR üzerinden ödeme yapacağım da.
5905 miydi sonu?
Evet.
Şöyle buyurun. 270. QR'la mı ödeyeceğiz?
Evet.
Bereket versin, afiyet olsun. Cümleten selamünaleyküm kardeş. İşimize başlamış bulunmaktayız. Tık değil yani. Ne var? Yarrabandı. Gittiğinde neler buldun, onlarla mutlu mu oldun? Ne yaptınız dayı? Nasıl gidiyor? Of. O ne la? Ne oluyor oğlum? Gittiğinde neler buldun, onlarla mutlu mu oldun? Hadi ablacım, nereden geliyorsun be? Hadi nereden geliyorsun ulan? Kesin şu gelen Hamit. Gittiğinde neler buldun, onlarla mutlu mu oldun? Siz ne yaptınız? Ne var ne yok? Sipariş mi hanımefendi? Sipariş mi hanımefendi? Yok değil.
Değilmiş dayı bu. O zaman şu gelen Hamit. Ağzını ayırarak geldiğine göre. Gittiğinde neler buldun? Hadi be ablacığım, hadi be ablacığım, dartılma. Buraya da amma yemek gidiyor lan dayı. Bak, bu da değil herhalde. Aa, biz yanlış yere geldik oğlum. Bura değildi ki. Biz onlara kızıyoruz. Salak bizik. Onlara bir şey yok ki. Çekil lan. Gittiğinde neler buldun? Onlarla mutlu mu oldun? Anam.
Bir bak, durumum oldukça net.
Tık diye yani. Geldim, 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 geldim. Acaba hangisi? Süper. Evet. İsim neydi hanımefendi? İsim neydi?
Şeyma Nur değil mi?
Şöyle benim. Afiyet olsun. Sağ olun. Nere? Üstüme çıkacaksın abla. Ne diyor? Yol neyim yokmuş gibi. Ben yıllarımda. Üf. Dağlara yazarım. Zalim.
Söz verdin Gel
Kolumu da yak. Demek anılarımızı attın atarlarım. Bana sen lazımsın. Sokaklar.
Gel gir gönlüme.
Yok ya, bugün keyfim yok ya.